Adamların Türkiye şefini öldürdün Cezayir. Hem de dalga geçer gibi bunu adamların kendilerine yaptırttın.
Eksik cümle. Tomrul. Onlar benim abimi ve ailesini katlettiler. Ben de onların kitaplarındaki hükmü uyguladım. Göze göz, dişe diş. Ama ben onlar gibi kahpelik yapıp çoluğa çocuğa dokunmadım.
Yeni bir plan yapmamız lazım.
Leyla ile Suna güvende olacaklar diye 17 yıl önce bana söz vermişti Lokman Bey. Nerede o? Niye ortalarda yok?
Lokman'la güvenli kanaldan konuştum. Lokman sözün eri adamdır. Merak etme. Seninle bağlantıya geçecektir. Bundan sonra her şey çok daha zor olacak biliyorsun değil mi?
Haklısın. Yeni bir düzenleme yapıp bir pozisyon alana kadar bana birkaç gün kazandırman lazım. Lokman Bey'le konuş. İstanbul'da hiç kimseye bir şey olmamasını sağla. Anladın değil mi?
Lokman gerekli tedbirleri aldığını söyledi. Suna da Leyla da 24 saat koruma altında. Sen Firuze ile Mercan'ı korumaya bak.
İyi günler beyefendi.
Sam?
Sen.
Mr. Bagnall.
Bay Bagnall. Sizi İstanbul'da sanıyordum.
I thought you in Istanbul. Since Mr. Shadow sent you here, this matter must be important.
Bay Shadow sizi buraya gönderdiğine göre mesele mühim.
Yes, it's really important.
Ha, son derece mühim.
Mr. Shadow approved Cezayir's execution.
Shadow Cezayir'in infazını onayladı. Sana bunu iletmeye geldim.
That is what I came here to tell you. You know that after 17 years, Cezayir Turks succeeded in re-establishing the Beyler Court.
Bildiğin gibi Cezayir Türk 17 yıl sonra Beyler Divanı'nı yeniden kurmayı başardı.
So we can no longer allow it.
Artık buna müsaade edemeyiz.
You're right.
Haklısınız.
But Mr. Shadow ordered the execution to take place in Istanbul
Yalnız Shadow infazın İstanbul'da yapılmasını emretti. Çünkü burada hem Özbek hem de Rus istihbaratıyla karşı karşıya gelmeyi istemiyoruz.
because we don't want to face both the Uzbek and Russian intelligence. Well, how will we get
İyi de Cezayir'i İstanbul'a nasıl çekeceğiz?
By kidnapping one of his family members in Turkey.
Türkiye'deki ailesinden birini kaçırarak.
For example, his daughter.
Mesela kızı Suna'yı.